Merhaba efendim, kanalıma hoş geldiniz. Yine birlikteyiz, yine sizlerleyiz. Hoş geldiniz kanalıma diyeyim, sefalar getirdiniz. Öncelikle yeni gelen arkadaşlarımız için sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklıyoruz ve abone oluyoruz. Yepyeni haberler ve tarot haberlerini, fallarını duymak istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız, <laughs> daha doğrusu dilim sürçtü. Ne güzel bir giriş yaptım değil mi? Ağzım burnum birbirine girdi. Haberdar olmak istiyorum. Hızlı konuşuyorum galiba, ondan olsa gerek. Biraz sakin, sakin, sakin. Abone olmak istiyorsanız sağ alt köşedeki abone butonuna tıklıyorsunuz. Eğer ki yepyeni tarot fallarımızdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonu var. Zil şeklinde oraya basıyorsunuz ve yepyeni fallarımızla sizlerle birlikte oluyoruz. Haber veriyoruz. Peki. Şimdi şöyle yapalım. Pembe ve yeşil kartlarımız var. Hangisini seçip çift desteli falımız var. Onlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Niyetinizi tutuyorsunuz. Bekliyorum. Bu arada like'larınızı atıyorsunuz. Hazır niyetinizi tutarken. Kupa altılısı. Çok güzel. Ve bunları böyle koyalım. Bunu da karıştıralım. Yeşil kartı kartlardan, desteden seçenler için iyice karıştıralım. Bakalım. Bugün yeşil deste pek yerinde durmuyor arkadaşlar. Bunu bir öncekinde bunu kabul etmiyorum diyorum. Çünkü ters şeylere bakmıyorum. Bunu seçelim. Güzel. Evet arkadaşlar, bunların da hükmü kalmadı diyelim.
Bunları yerine koyalım. Ve kupa altılısını hemen yorumumuzu yapalım. Bakalım bize neler anlatıyor kupa altılısı. Önce kartımızı şöyle bir gösterelim. Kupa altılısı sevgili arkadaşlar jesttir, hediyedir, nostaljik bir durumdur. Yakınlaşmayla ilgili pozitif enerjiler sizin üzerinizde olacak. Eski bir arkadaş, ne derler ona? Eski bir arkadaşlıkla alakalı ileride anlatacağım için şimdiden söylemeyeyim diyorum. Eski bir arkadaş diyeyim, öyle noktalayayım. Ekilenlerin biçilmesi, geçmişten gelen müjde, hani nostaljik dedik ya, ve beklenen haberin gelmesi, eski bir arkadaşla karşılaşma, bak gene ağzımdan kaçtı yani. Güzel bir haberler ya da güzel sözler duymayla ile alakalı. Peki bu kartın size vermiş olduğu mesajlarda ne var? Bir misafir gelecek ve ektiklerinizi biçeceksiniz. Mesajları böyle madde madde söyleyeyim ben size. Hatıralar canlanacak, eski arkadaşlarla buluşulacak, uzaktaki kişiyle buluşacaksın. En pozitif enerjiyi asla kaybetme diyor. Yani eskiden gelmiş bir enerjin var. O enerjin açığa çıkacak ve bu enerjiyi asla kaybetme diyor. Gurbetten biri memleketten de gelebilir. Bunu söyleyeyim. Hiç beklemediğin gelişmeler olacak sevgili arkadaşlar. Beklemediğin anda biri sana bir jest yapabilir. Şu sıralar nostalji yapabilirsin. Eskileri anabilirsin, hatıraları canlandırabilirsin. Temeli geçmişte atılmış projelerin sonucu bugünlerde de anılabilir. Hani şöyle söyleyeyim, geçmişte yaşadıklarımız güzel şeyleri anmak, nostalji yaşamak tabii ki çok güzel bir şey. Peki bu kupa altılısı kartında biraz figürlerinden bahsedeyim ben size. Bir çocuk başka bir çocuğa içi çiçekle dolu bir kupa uzatıyor. Diğer çocuksa bu kupayı neşe içinde işte kabul ediyor. İşte kupaların içindeki çiçeklere de böyle dikkatli baktığımızda bakın çiçekler vardır. Şurada. Dikkatli baktığımızda beyaz ve beş köşeli yıldız şeklinde olduklarını görüyoruz. Yani bu tarot kartlarında sevgili arkadaşlar o kadar ayrıntılar var ki bu ayrıntıyı bile zaten sayfa sayfa anlatılabilir. Beyaz rengi bize saflığın ve iyi niyeti hatırlatırken yıldız ise mesela şansın açılacağı bir döneme girişi müjdeler. Karttaki çocuklar geçmişin dolayısıyla geçmişten gelen pozitif enerjilerin simgesi oluyor. Arka planda şato var gördüğünüz gibi. Zenginliğin ve maddi sıkıntılardan, böyle maddi kaygılardan uzak bir yaşamın simgesi. Arkasını dönüp yürüyen bir figür ise kaygıların şimdiden sizden uzak olduğunu hatırlatıyor. Kupa altılısı sevgili arkadaşlar geçmişten geleceğe gelen pozitif enerji ve ilham belirtisi. Bazen hani geçmişte ekilenin bugün biçilmesi, bazen geçmişte başlatılan bir işin sonuçlarının bugün alınacağını gösterir. Ama bu pozitif yönde olarak söylüyorum. Yani ne ekersen onu biçer, kötülük yaptıysanız kötülük bulacaksınız anlamında değil. Pozitif olarak sonuçlarını alacaksınız. Hiç beklenmedik bir sürpriz, hediye ya da jeste işaret eder mesela. Bir hediye alabilirsiniz. Eğer böyle bir durum söz konusuysa jest ya da eski bir arkadaştan ya da çok uzun zamandan beri hayatınızda olan birinden gelecek. Sevgili arkadaşlar, bu kart eski anıların canlanması ya da anılardan bahsedilen güzel vakit geçirilmesine de işaret eder. Bu da güzel bir şeydir. Mesela kupa altılısında tarotun en pozitif kartlarındandır. Benim çok hoşuma gider bu kart. Ve genellikle iyi haber ya da güzel anıların yaşanmasına işaret eder. Aynı zamanda da mesela tarotun kavuşma kartlarındandır. Hadi inşallah diyelim. Ve bazen uzaktakinin yakınına gelmesi sizin yakınınıza ve gurbetteki kişi için memlekete ve sevdiklerine kavuşmasını işaret edebilir. Bu kart mesela özlemi duyulan biri ya da bir yere tekrar gitme, belki de bir tatil özlemi vardır. Ya da eski bir dostla karşılaşma ihtimali çok yüksektir. Sevgili arkadaşlar, şimdi kupa altılısı aynı zamanda güzel sözler ve jestler kartıdır ya. Onunla ilgili de devam edelim. Kartı gören kişi ummadığı anda hediye alabilir ve hayatında ummadığı gelişmelere cereyan eder. Yani bu kart güzel sözler duyduğunuzda da geçmişe dair attığınız adımların olumlu sonuçlarını da gösterir. Kupa altılısının özünde eskiye dönmesi ve geçmişe gelen pozitif enerji de vardır ki bu pozitif enerjiler sizin için de çok önemlidir. Sevgili arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Devam ediyoruz ve yeşil kartımızı yorumlayalım. Evet. Neler görünüyor bir bakalım. Şöyle göstereyim.
Şöyle. Kılıç Kraliçesi son engel demek. Yani son hamle, güç gösterisi, önemli bir karar. Olgun bir kadının etkisi, amacın ufukta, bu anne olabilir, anne figürü olabilir, onu söyleyeyim. Veya teyze veya hala, yani olgun bir kadının etkisi. Amacın ufukta belirmesi ve geleceğe yönelik önemli bir hamle olabilir ve inanılan şeyler için ayağa kalkmak, güçlü bir kadının aniden belirmesi, her şeyin ama her şeyin bir kadının elinde olmasını gösteriyor. Önemli bir elçi ya da önemli birinin sağ kolu. Yani size anlatmak istediği, getirdiği mesajları söyleyeyim. Açık fikirli olmalısınız bir kere. Onu başta uyarıyor size bu kart. Son keskin virajdasın ve o kadının tavsiyesini dinlemek durumundasın. O kadının tavsiyesini dinle diyor verdiği mesajda. Yapıcı eleştirilere kulak vermelisin. Yani yapıcı eleştirilere kulak vermelisin. Yani yıkıcı eleştirilere zaten kimse kulak vermiyor. O da ayrı bir konu ama sorunları böyle gelmeden önce öngörü sunmalısın kendine. Aşman gereken son bir engel olduğunu söylüyor. Başkalarını dinle fakat kararı kendin ver diyor. Yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişsin, asla bırakma diyor mesela. Bir kadından son anda bir yardım eli uzanacak. Buna dikkat edin bakın. Önemli olan en çok vurgulanan karttaki şey bu. Bir kadın bir anda hayatında her şeyi değiştirebilir. Ne istediğini ve ne yapmak istediğini biliyorsun, gerekli adımları atacaksın diyor. Yani sevgili arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Ben size anlatmaya başlayayım figürleriyle. Kılıç Kraliçesi böyle süslü desenli kartında bir kraliçe mesela, bakın sağ elinde tuttuğu kılıcı böyle gökyüzüne doğru tutuyor. Sol elini ise sanki birinden bir şey alır gibi uzatıyor. Ama başının üzerinde uçan kuşlar, ondan sonra ne bileyim ben, bu çiçeklerin varoluşu, bunlarla alakalı da size işte bu güçle alakalı şeyler sunmakta. Yani bu gücün sizin başının üzerinde uçan kuşlar var ya, yükselme becerisini, gökyüzünün işte açık olması ve zihninin açıklığının simgesidir. Hemen hemen tüm kılıç kartlarında kapalı bir hava ya da karanlık ağırlıktayken mesela kılıç kraliçesinde adeta yaz resmedilmiştir. Sanki kılıç kartlarında görülen tüm belirsizlik ve karanlıklardan çıkılmış aydınlığa ve böyle aklınızın, fikrinizin berraklığı karta yansımış. Yani böyle bir dönem içerisine gireceksiniz sevgili arkadaşlar. Bu Kılıç Kraliçesi kadınsı merhamet ve duygusallıktan arınıp daha sert ve akılcı bir yaklaşım sergileyeceğinizi, böyle bir döneme gireceğinizi söylemekte. Bu evrede duygular değil, artık kendi mantığınızı dinleyeceksiniz. Gerektiğinde de acımasız olacaksınız. Çünkü bazı şeylerde acımasız olmak gerekiyor. Çünkü elindeki kılıcı oldukça kararlı bir şekilde tutuyor kraliçe. Gerektiğinde güç ve zor kullanmaya hazır bir şekilde beklemekte. Yani sevgili arkadaşlar, bunu böyle yani tavsiye şeklinde söylemiyorum. Hani zor kullanmak, şey yapmak, böyle savaş haline girmek anlamında söylemiyorum. Gerektiyse zorlanmak. Yani örnek verilirse bir sınava mı gireceksiniz? Zor kullanacaksınız. Kendinize zor kullanacaksınız gerektiğinde. Bir saat çalışıyorsanız 2 saat çalışacaksınız amacınıza ulaşmak için. Onun gibi de yorumlayabiliriz. Mesela diğer mesela kraliçelerin aksine kılıç kraliçesi daha az kadınsı, hatta erkeksi bir ifade, böyle Zeyna gibi diyebilirim. Giyim tarzına da sahiptir zaten öyle de. Bu da o da kadınsılıktan biraz olsa arınmış olduğunu gösteriyor. Yani daha bir şey. Peki Kılıç Kraliçesi aynı zamanda yargıda bağımsızlığın, karar verirken tarafsız zekanın olduğunu da gösterir. Karar verirken bazen empati gereği taraflardan birinin lehine sonuç çıkartmak mümkün. Fakat Kılıç Kraliçesi duygularını bir yana bırakarak objektif yaklaşmaya meyillidir. Ve sadece haklı olan kazanmalıdır der. Onun başarıya giden yolculuğunda duyguları ve kalbi mantığının önüne geçer. Yani biraz da daha mantıksal davranır. Haklı olan kazanmalıdır onun için. Başarıya giden yol odur. Ve böyle de bir döneme gireceğiniz için kalbinizle mantığınızın yerini değiştirin. Kalbiniz mantığının önüne geçmesin. Tacı mesela kelebek desenlidir. Böyle şeylidir. Aslında başındaki taç onun düşüncelerini alemin simgesidir. Kelebek dönüşümün simgelediği için kraliçe aklını ve mantığını dünyayı değiştirmek için kullanmaya meyilli. Kelebek de aynı zamanda ufak değişimlerin büyük radikal değişimlerin radikal değişimlerin tetikleyebileceğinden altını çizer. Kelebek küçük de olsa kanadını çıkarttığı minik rüzgar çok uzak diyarlarda büyük etkilere yol açar. Bu yüzden insan aklı ve zekasının yarattığı bu küçük fikir ya da düşüncelerin uzun vadede de insanoğlunun tümünü etkileyecek büyük projelere dönüştürebilir. Yani bu kendi hayatınızdan biraz özümseyip şöyle bir düşündüğünüz zaman, ben her zaman söylüyorum, anlattıklarımı bir kez daha dinlemenizi tavsiye ediyorum.
Evet efendim, ne diyorduk? Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi uzun vadede gerçekleştirmelisiniz, düşünmelisiniz. Önemsiz gibi duran fikirlere odaklanmalısınız. Bunların aslında dünyayı bile değiştirebilecek büyük projelere dönüştürebilirsiniz. Yani önemsiz gibi gördüğünüz hayatınızdaki şeyler ileride belki de çok büyük bir sorun olarak karşınıza çıkabilir. Yani sizin önemsiz gördüğünüz çok bir büyük önem kazanıp karşınıza çıkabilir. Bazen önemli bir elçi ya da sizi büyük bir amaca ulaştıracak aracı kişidir kılıç kraliçesi. Yani size diyorum ki aslında hani krala ulaşmak istemektedir. Fakat kraliçe krala ulaşmadan önce ziyaret edilen son kart. Bu yüzden elçi ya da amacı bize getiren kişiyi de simgeliyor. Size şans getirecek ve kaderde önemli bir kapıyı açacak. Hayatta tanışacaksınız bunu. Yani çünkü bazen sıradan bir arkadaş edinmek de olabilir. Fakat bu arkadaş sayesinde size çok önemli olabilecek birisini tanıştırabilir. Onu demeye çalışıyorum. Kafa karışıklığının da simgesidir. Bu kafa karışıklığının altına almayı başarmış ve kendini bulutlarda daha üst seviyeye yerleştirmiş kraliçe burada siz oluyorsunuz. Tabii kimin ne dediğini ya da tüm kafa karışıklığının hiçbir önemi yok. Kafa karışık gibi görünse de onun zihni açık ve ne istediğini bilmektesiniz. Artık kafa karışıklığını aşın diyor ve onları üstesinden gelmeyi öğrenin diyor. Başkalarını dinlese de duyduklarından dolayı asla karmaşa yaşamayacaksınız diyor. Evet, şöyle bir kapatırsak, kraliçenin bulutların bile üzerinde oturması aynı zamanda onun yüksek özgüveninin simgesi ya. Hiçbir şey ya da sizin için söyleyeyim, hiçbir şeyi ya da kimseyi onun size ulaşamayacağı diyeyim. Yüksekte değil. Ve kime ve nereye gitmek istiyorsanız sadece aşağı yönde hareket etmelisiniz. Hızlı olmanız için. Hani illa yukarılara çıkmak değil. Bir yere ulaşmak için yokuş aşağı daha hız kazandırır size. Ama frene de basmasını bilmesiniz sevgili arkadaşlar. Evet, yani burada söylemek istediği şey ana tema, bir kadından da yardım alacaksınız ve müthiş derecede etkili olacak hayatınızda. Bu da çok güzeldi. Öbürü de zaten çok güzeldi. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce abone olmayanlar için söylüyorum. Abone olursanız bizleri çok sevindirirsiniz. Aramıza hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimi de buradan Sonsuz sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Maskemizi takalım. Sosyal mesafeye uyalım. Hoşça kalın.